Olumlu düşünceyi ve olumlu düşünceyle ilgili neler yapabiliriz? Bilinçaltında nasıl meditasyonlar yapabiliriz? Bilinçaltımızı nasıl olumluya kodlayabiliriz? Çünkü günümüz şartları ve frekansları, enerjileri şu an bakıyorum maalesef olumlu düşünen pek bir insan göremiyorum hocam. Bu da beni şahsen üzüyordu. Ben de.
Değerli izleyenlerimiz ve Nurhayat Hocam. Aslında çok basit, çok sıradan bir şeyin tercih edilmediğini anlattınız.
Evet.
Aslında değerli dostlar, olumlu düşünmek ayrıca bir gayret değil, ayrıca bir iş yapmak değil. Bakınız şu anda istersem gözümü açabilirim, istersem kapatırım. Gözümü açıp kapatmam ne kadar kolay. İstersem kapıyı açabilirim, istersem kapatabilirim. Kapıyı açıp kapatmak aşırı zor mu? Asla iş bile değil o. Olumlu düşünmek de değerli dostlarımız, hiç sizin günlerce, aylarca ders alıp öğreneceğiniz bir durum değil. Aynen kapıyı açıp kapatmak kadar kolay ve bir tercih meselesi. Zaten hayat iki şey üzerine kurulu. Var, yok. Eksi, artı. Güzel, kötü. Her şey böyle. Biz nasıl ki hayatın kötülüğünü değil de güzelliğini tercih ediyorsak, bunun için hiçbir yerden eğitim almamız, aylarca bir kursa gitmemiz gerekmiyorsa, olumlu düşünmek için de hiçbir eğitime ihtiyacımız yok. Hiçbir kursa günlerce, aylarca gitmeye ihtiyacımız yok. Sadece tercihimizi güzel olandan yana kullanacağız. Gelin şimdi tercihimizi güzel yana kullanmaktan hemen örnekler verelim. İyiden daha güzel bir durum olabilir mi dersiniz? Çok iyi var dersiniz. O zaman dersiniz ki biri bana sorduğunda iyi mi diyeyim, çok iyi mi diyeyim?
Çok iyi demek daha faydalı. O zaman siz çok iyi demeyi tercih edersiniz.
Evet.
Sonra kapıyı açtınız ya güzellikten yana. Ne varsa akar önünüze. Siz sonra biraz düşünürsünüz. Bana biri nasılsın diye sorduğunda çok iyiyim mi desem, çok iyiden daha iyi bir durum var mı ona bir bakayım. Şahane. Evet. Nasılsın diye sorduklarında çok iyiyim demeyi tercih etmeyeceğim. Şahaneyim demeyi tercih edeceğim. Çünkü şahane daha güzel. Sonra biraz daha düşünürsünüz. Harikayım. Şahaneden de daha güzel. O zaman ben harikayım demeyi tercih edeceğim.
Evet.
Önüme harika bir hayat açılmasını isterim o zaman. Ve sonra düşünürsünüz. Harikadan daha üstün var mı? Muhteşem bir hayat. Ve sonra dersiniz ki muhteşemim. Sonra size yine sorarlar. Nasılsın? Siz de dersiniz ki muhteşemden daha güzel bir olumlama cümlesi var mı? Daha güzel bir hayat yaşanabilir mi? Ben bir damla su idim, bir insan oldum. Minnacık bir tohum şimdi koskoca bir çınara dönüştü. Allah o zaman bizi mucize dolu bir hayatın içinde yarattı. Yaşadığımız bu dünya mucize. Bir tohum çınara dönüşüyor, Allah'ın mucizesi. Bir damla su insana dönüşüyor, Allah'ın mucizesi. Yüce Allah'ın yarattığı her şeyde bir mucize olduğunu fark ediyorum. Ben mucize dolu bir yaşamın içindeyim dediğiniz zaman Yüce Allah'ın bütün mucizelerini fark edersiniz.
Evet.
Bakınız değerli dostlarımız, siz iyiye, güzele gitmek için bir kapı araladığınızda diğer kapılar kendiliğinden açılır size. Peki tercihini kötüden yana, olumsuzluk tercihini kötüden, olumsuzdan yana kullanan insan nasılsın diye sorulduğunda ölüyorum der, iyiyim demez. Sürünüyorum der, iyiyim demez. Kendimi kötü hissediyorum der, iyiyim demez. İyi olmaya çalışıyorum yıllardır der ama iyiyim demez.
Çünkü onun tercihidir. Ve o artık arar. Der ki bunların ötesinde daha kötü bir cevap bulabilir miyim? Şimdi başlar artık daha düşük bir frekansın, daha düşük bir hayatın enerjisini çekmeye. Değerli dostlarımız, biz neyi tercih edersek onu yaşarız. Ve Nurhayat Hocam, sizin de bildiğiniz gibi sözlerimiz bir mıknatıs.
Evet hocam.
Ben çok iyiyim dediğimiz zaman bulunduğumuz mahallede, şehirde, ülkede, dünyada, evrende ne kadar çok iyilik enerjisi varsa hepsini bir mıknatıs gibi kendimize çekeriz.
Evet.
Çok iyilikleri kendimize çektiğimizde aralarında bir kablo, bir bağ, bir ip göremeyiz. Mıknatıs metali çekerken onları bir kablo, bir ağ, bir iple mi çekiyor? Hayır. Mıknatıs metalleri çekerken görünmez bir manyetik ağla onları çekiyor. Biz de değerli dostlarımız hangi sözcüğü kullanırsak o da evrenden o enerjiyi bir manyetik alan oluşturarak kendine çeker. Allah korusun bir insan ölüyorum, sürünüyorum, kötü hissediyorum, iyi olmaya çalışıyorum ama olamıyorum derse evrenden bunlar böyle insanın üzerine bir kasırga gibi yığılır Allah korusun.
Evet.
Ama bir insan çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim, mucizeyim, mucize ötesiyim, nur hayat ötesiyim dediği zaman ya da hayretler ötesiyim, huzur ötesiyim, sonsuzluğun sınırsızlığı ötesiyim, nuru şah ötesiyim, şiir ötesiyim dediğinde huzuru çeker, sonsuz ve sınırsız bilgeliği çeker, nuru şah bir hayatı çeker, şiir ötesi bir hayat yaşar, güzel olan her şeyi kendi hayatına çeker değerli dostlarımız.
Evet.
Nurhayat Hocam, bunu biraz daha somutlamak istiyorum.
Evet.
Nasıl bir manyetik alan oluşturur konusunu.
Buyurun hocam. Buyurunuz.
Bundan 4 yıl önce 24. sıradaki enerjiyi kullandık. Kaf ötesiyim dedim. Bana nasılsın diye kim sorarsa.
Evet.
Ve Kaf Dağı'nın Manisa'da olduğunu fark ettik.
Harika.
Zümrüt Ankaların Kaf Dağı'nda yaşadığını fark ettik.
Harika.
Manisa'da yaşadığını gördük.
Evet.
Ve sonra 2,5 kilogram ağırlığında beyaz mermerden bir Zümrüt Anka kalbi bulduk.
Evet.
Hepsini Kaf ötesiyim dedikten sonra bulduk. Değerli dostlarımız, saltanat ötesiyim diyebilirsiniz, hayal ötesiyim diyebilirsiniz, masal ötesiyim diyebilirsiniz, zümrüt anka ötesiyim diyebilirsiniz, ab-ı hayat ötesiyim diyebilirsiniz, bolluk bereket ötesiyim diyebilirsiniz, saadet ötesiyim diyebilirsiniz.
Evet hocam.
Siz bunları kullandığınızda saadetin ötesinde bir hayat çekersiniz kendinize. Ben 36. sırada Atlantis ötesiyim dedim. Nasılsın diye kim sorarsa.
Evet.
Atlantis uygarlığının bilgilerini aldık. Ve şimdi Allah razı olsun, şimdi 55.
Maşallah.
enerjiye geldik. Nasılsın diye sorduklarında dev ötesiyim diyorum. Dev ötesiyim deyince siz de biliyorsunuz, yer kabuğunu oluşturan devleri fark ettik.
Evet hocam.
Hatta biri Kuzey Kutbu'nda oturmuş dua ediyor.
Evet.
İşte olumlu düşünme sadece bir düşünceden ibaret kalmıyor. Evrendeki bütün o enerjiyi insanın hayatına çekiyor. Değerli dostlarımız, güzel bir hayatı, olumlu bir hayatı çekmek için sadece sözler yok. Güzel olan her şeyde bu tercihi yapabiliriz. Nasıl ki bir tarafta kaktüs çiçeği varsa, öbür tarafta Manisa lalesi varsa, Manisa lalesini tercih etmek hayatımıza güzellik getirecekse, nasıl ki zeytin ağacı varsa bir seçenekte, öbür seçenekte bir çalı varsa, biz zeytin ağacını tercih ettiğimizde hayatımıza güzellikleri çekeceksek, nasıl ki bir tarafta hamam böceği varken öbür tarafta bir kanarya olsa, kanaryayı tercih ettiğimizde hayatımıza güzellikleri çekeceksek, Hayatın da her alanında ilgimizi güzel olana odaklayalım. Şarkı sözlerinin de Allah'ım kör et beni diyen şarkıları dinleyen insanın sonu ne olur?
Maalesef.
Hayat bayram olsa diyenin sonu ne olur? Bayram,
Bayram olur. Güzellik.
belki bayram yaşayamaz ama içinde bir bayrama doğru ümit olur.
Evet.
Peki kim bayram yaşar? Hayat bayram oldu diyenler güzellik yaşar. Dolayısıyla keşke bizim hayat bayram olsa değil de o şarkımız hayat bayram oldu olsa. Değerli dostlarımız, Nur Hayat Hocam'ın söylediği şey en başta dile getirmişti. Çok önemli. İnsanlar olumsuza odaklanmışlar. Bugün 100 tane şarkıya bakın.
Maalesef.
100 şarkının bence 95'inden fazlası ya ayrılık acısı, ya istediğine kavuşamamak, üzüntü, keder, öfke, nefret. Kaç şarkı Allah'ını seversen kişinin mutlu olduğunu belirtiyor.
Hocam,
Bir düşünün. Ben bunun istatistiğini çok yaptım. 100 şarkıdan 4'ü bile mutluluk şarkısı değil.
evet.
Dolayısıyla insanlar tercihlerini güzelden yana yapsınlar. Şarkılar güzelden yana söylesin. İnsan dili güzel şarkılar söylesin. İnsan neyi söylerse onu çeker hayatı. Ve değerli dostlar, savaş konulu şiirler. Bunları dillendirmek ancak ve ancak Allah korusun savaşları çeker. Başka bir şey çekme ihtimali yok ki. Hayat bayram oldu diyenler hayatı bayrama döndürür. Evrenden bayram coşkusunu çeker. Bundan başka bir enerji çekme ihtimali de yok.
İşte böyle Sayın Hocam.
Aslında hocam şöyle diyelim mi? Bilinçaltımız bir tarladır. O tarlaya ne ekersek seçimlerimiz doğrultusunda ne ekersek elimize geçecek ve bizim biçeceğimiz de odur. Hani iyilik ekersek, güzellik ekersek, güzellik, lakin öfke, kin, nefret, kızgınlık, kırgınlık ekersek yine elimize geçecek odur. Diyebilir miyiz?
Fazlasıyla doğru Sayın Hocam. Kesinlikle doğru. İşin özü de bu.
Evet. O zaman her şey bizde başlıyor ve bizde bitiyor.
Kesinlikle her şey bizde güzeli tercih etmekle başlar ve hayat öyle devam eder.
Evet.
Dilerseniz izleyenlerimizle küçük bir çalışma yapalım.
Tabii ki de hocam, buyurunuz.
Değerli izleyenler, gözlerinizi kapatınız. Serin akan bir şelaleyi mi tercih edersiniz? Suyu kurumuş bir şelaleyi mi? Tercihinizi yapın. Değerli dostlar, baharda yemyeşil, capcanlı bir zeytin ağacını mı tercih edersiniz? Kupkuru, yaprakları dökük bir çalıyı mı tercih edersiniz? Değerli dostlar, yemyeşil, bol başaklı bir buğday tarlasını mı tercih edersiniz? Yoksa hasat edilmiş, başakları alınıp götürülmüş, bomboş bir tarlayı mı tercih edersiniz? Tercihinizi yapın. Yılın güzel mevsimlerinden biri olan baharı mı tercih edersiniz? Her tarafın yeşerdiği. Yoksa karın tüm doğayı öldürdüğü kışı mı tercih edersiniz? Nasıl ki hepsinde güzeli tercih ettiyseniz, hayatınıza da bu güzellikler aksın ve bundan sonra da hep seçiminiz güzellikten yana olsun.
Amin.
Dilerseniz Sayın Hocam, bu yayınımızı burada bitirebiliriz. Bence her cümlesi hakikat ve bilgi doluydu.
Evet hocam. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Kıymetli zamanınızı bize ayırdığınız için, paha biçilmez bilgilerinizi bize sunduğunuz için, bizimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Varlığınıza şükür. Allah razı olsun. Rabbim ilminizi arttırsın inşallah.
Varlığınıza şükran, Allah razı olsun. Dev ötemiz sonsuz olsun değerli dostlarımız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun hocam. Evet. Mucize akşamlar dilerim. Evet. Değerli dostlar, bizimle olduğunuz için çok teşekkürler. Kıymetli zamanınızı bize ayırdığınız için teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Mucize akşamlar dilerim. Rabbime emanet olunuz.